Merhabalar örgü severler. Bugün kanalımda sizler için düz örgü örerek haroşa nasıl yapılır bunun anlatımını yapacağım. Sadece tek bir teknik uygulayarak bu görüntüyü elde ettik. İpimiz oldukça kalın bir ip ve bir şiş olarak da 9 milim bir şiş tercih ettim. Dilerseniz ipimiz, şişimiz hazırsa anlatıma geçelim. Evet, hazırsak başlayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmek üzerinden başlıyorum anlatıma. Sadece ipimiz arka taraftayken örebileceğimiz bir haroşa modeli. İpimiz ön tarafta değil, fakat her seferinde böyle arkadaki ilmekleri örerek haroşa olarak modelimiz çıkıyor. Bu arada şişim 9 milim. O yüzden böyle pufur pufur bir model oldu. Gördüğünüz gibi az önce ördüğüm sıra şurası ve düz ördüğümüz için de bu taraflarda bizde ters olarak çıkıyor. Bakın. Şimdi tekrar öreceğiz. Yine aynı şekilde her tarafı böyle arka taraftaki ipleri örerek oluşuyor. Düz örgüyle haroşa yapıyoruz şu an. Eğer böyle haroşa örecekseniz arka taraftaki ilmeği örerek kolayca elde örmek çok kolay oluyor böyle. Boyunda örüyorsanız belki biraz zorlanabilirsiniz fakat elde en kolay haroşa örme tekniğidir bu. Bir sıra daha yapalım. Hep ip arka tarafta, biz kendimize doğru ilmeği çekiyoruz. Ve bu şekilde de ördüğümüz için her iki tarafta da haroşa görüntüsüne ulaşıyoruz.
Bakın öyle. Umarım bu videom faydalı olmuştur sizler için. Deneyecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın, esenlikle kalın.